Fem-i Muhsin Bölüm yüz on altı, Sayfa üç yüz altmış iki. Peygamber Efendimiz'den önce gelen kitaplar zamanla insan elinde değiştirildi. Hükümlerini kaybetti. Yalnız Kur'an-ı Kerim kaldı. Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz, çağımıza uygun. Yüz sene evvel okuduklarında da o güne göre yine çağa uygundu. O güne göre yine çağa uygundu. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'a girdi, ona devir açan, devir değiştiren sultan dediler. Fatih ise ben Kur'an'dan öğrendiklerimi tatbik ettim, onu okudum ve ona göre hareket ettim diyor. Demek ki Kur'an'ın fikirleriyle çağı açabiliyor. Yeniliği o takip ediyor, sen takip etmiyorsun. Hristiyanların ve Hristiyan yazarların daima kabul ettirmeye çalıştıkları bir şey var. O da İslam'ı kendimize nasıl uydururuz? Yani biz ona uymayacağız. Onun yerine çağımıza nasıl uyduracağız diye düşünüyorlar. Bu akıma kendini kaptıranlar çok var. Bizim namazımız kılındı, orucumuz tutuldu. Namaz kılmayız, oruç tutmayız gibi fikirlere sahip olundu. Böylece bu kimseler İslam'ın özünden ayrıldılar. Suudi kralı önce dinde reform yapmak lazımdır dedi. Sonra işittik ki Kral Fahd masonmuş. İslamiyet'i araştırmıyorlar da değiştirmeye kalkıyorlar. Demek ki bu insanlarda bir şüphe var. Şimdi devletin başında bir baba var. Benim işçim, benim köylüm vesaire diyor. Buna gitmişler ve biz açız demişler. O da cebindeki bütün parayı vermiş. Onlar da ne baba adam demişler. Ben buna haksızlık diyorum. Sen cebindeki parayı bırak. Sadaka hariç bir kimseye para verirsen o onu yol yapar. Ama ona yaptığı işiyle ilgili bir iş yeri kurulmasına yardımcı olursan onun hayatı kurtulur. O hürriyetini kazanır. Öteki türlü daima sana muhtaç kalır, esir olur. Muhtaçlık ise haysiyeti bir yerde sıfıra düşürür. Peygamber Efendimiz dilenciliği, esirliği kaldırmıştır.
Demirel, Erzurum'un kurtuluş gününde düşmanın işgalinden vatanı kurtardık ama yoksulluğun ve işsizliğin işgalinden kurtaramadık diyor. Muhtaç etmişsin demek ki. Yine işgalde demektir. Bu hep Avrupa hayranlığından kaynaklanmıştır. Avrupa topluluğu önce alırım dedi. Sonra uyutmaya başladı ve seni almıyor. Sen ne zaman Türk devletleriyle birlik yapmaya başlıyorsun, o zaman hemen seni alacakmış gibi bir tavır takınıyor. Maksat kurmaya çalıştığın bu birliğin kendi aleyhine dönüşmemesi ve yok olmasıdır. Ne yapıp yapıp seni yine bu kendi birliğine almayacaktır. Seninle oynuyor. Peki biz neden sefillikten kurtulamadık? İdil Biret gibi kişiler bizim memleketimizi tanıtacaklarmış. Bunlara burs verdin, onların memleketlerinde yetiştirdin. Kendi ülkelerine Türkiye'ye döndüklerinde Türkçelerini unutmuşlardı. Yabancı aksanında konuşuyorlardı. Keman çalacaklar, piyano çalacaklar, Türkiye'yi tanıttıracaklar. Bu fikirlerle bu hale geldi. Yani kemanla, piyano ile bu devleti tanıtacağız. Başa gelenler İslam'a samimi olsalar doğru ilham alacaklar. Çünkü Allah samimi olanı tutar. Niçin kalkınamıyoruz? İşimizi bırakıyoruz ve abuk sabuk şeylerle uğraşıyoruz. yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir memlekette İslam Araştırma Merkezi yok. Türk Musikisi Konservatuarı yok. Ama Klasik Müzik Konservatuarı var. Atatürk Şıklığı Araştırma Merkezi var. Ne giydiğini araştırıyoruz. Aslında kalkınmamıza bunlar mani oluyor. Amerika'dan bir haber. Amerika'da şeytan tartışması yapıyorlar. Amerikalılar Hristiyan aleminde yaptığı tartışma ile gerek din adamlarının gerekse bilim adamlarının şeytanın varlığına inandıklarını ve aramızda yaşadıkları görüşünde olduklarını belirtmişler. Amerika'da şeytana tapanların sayısının artması üzerine yapılan araştırma ile şeytanın öbür dünyada değil bu dünyada aranmasının doğru olacağı hükmüne varılmış. Aramızda dolaşmaktadır diyorlar. Bu sorulara cevap veren Papa sekizinci Jean Paul de şeytan insanlığın en büyük düşmanıdır demiş.
Roma'daki Gregorian Kilisesi Üniversitesi Rektörü Novan da, şeytanın varlığına mutlaka inanmak gerekir yorumunda bulunmuş. Yine onlar, şeytana tapanlar tarikatı uzun zamandan beri şeytana o kadar inanıyorlar ki biz de giderek inanmaya başladık diyorlar. Allah ne buyuruyor, kullar ne diyor? Bunları yapanlar da koca koca profesörler. Cezayir olayları var. Bunun gibi memleketlerde zuhur eden İslami hareketler, sistemin tam belirtilmesindeki eksiklikten ve yanlış olarak yönlendirilmesinden dolayı istenen hedefe varamamıştır. Bugün İran gerçek olarak İslam'a yönlendirebiliyor mu? Hayır. Neden? Çünkü gerçek İslam'ı yanlış yorumlamalarından kaynaklanıyor. Buradaki büyük suç din adamlarının sırtına yükleniyor. Bu durumda da Hristiyan alemi bu yanlışlıkları, bu uydurmaları istismar ediyorlar. Bütün bunlar Peygamberimizin anlattığına tam uymamaktan dolayı ortaya çıkıyor. Tatbikatlar, yöresel izahlardan, kendi işlerine geldiği gibi yorumlamaktan dolayı esastan sapıyor ve sonunda İslamiyet böyleymiş deniyor. Fakat bu işin aslı araştırılmıyor. Tetkik etmeyenler de eh demek ki öyleymiş diyorlar. Ama bizim kardeşlerimiz bunlarla karşılaştığı zaman bunun esası böyle değilmiş der. Dünya Müslümanları ne zaman bölgesel yorumları ve İslam aleminde çıkmış yorumcuların yerine İslam'ı sevgili Efendimizin anlattığı şekilde alırsa, İslam aleminde birleşme olur, tevhid gelir. Hazreti Ali Efendimiz, ilim bir noktaydı fakat cahiller onu çoğalttılar buyurmuştur. Eski zamanlarda haberleşme yeterli değildi ve yöresel tatbikatlar ortaya çıkmıştı. Ama bugün bir araya gelmek mümkündür. Sayfa üç yüz altmış beş.